Sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bu videomuzda geçen hafta 3D Yayınları tarafından yapılan 1. TYT Türkiye Genel Sınavındaki geometri sorularını çözmeye çalışacağız. Ümit ediyorum ki faydalanırsınız. Çok fazla vakit kaybetmeden gelin soruların çözümüne geçelim. Evet, ilk sorumuzu okuyalım birlikte. Birinci sorumuz sınavın 31. sorusu. Bu sorular A kitapçığındaki sorular arkadaşlar. Bir tablet platformu ve bu platforma sabitlenmiş dikdörtgenler prizması biçimindeki tabletin yan perspektiften görüntüsü aşağıda gösterilmiştir. Platformu oluşturan 3 siyah parçanın birbiriyle yaptıkları kesişim açılarından sarı bölgenin açı değeri mavi bölgenin açı değerinin 4 katıdır. Tabletin bir kenarı olan kırmızı doğru ile platform parçasının bir kenarı olan yeşil doğru arasındaki açı 114 derece olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi platform parçaları arasındaki açılardan biri olabilir demiş. Hemen şekle baktığımızda şöyle harflendirmemizi yapalım. Şöyle diyor, mavi bölgenin açı değerinin 4 katıymış sarı bölge. Yani ben mavi bölgeye alfa dersem sarı bölgede 4 alfa olacak. Şu kırmızı doğruyu uzattığım zaman yeşil doğru ile yaptığı açının 114 derece olduğunu söylemiş bize. 114'ün bütünlerini bulalım, bakın buradan 66 derece olur. Burada bir üçgen var. Üçgende biliyorsunuz bir sloganımız vardı. İki içi topla, öteki dışa hopla demiştik. Yani alfa ile 66'nın toplamı 4 alfaya eşit olmalı. Buradan 66 eşittir 3 alfa, alfa eşittir 22 derece olur. Dolayısıyla açılardan birisi 22 derece, diğeri de 4 alfa olmalı. O da 88 derece olmalı. Şıklara baktığımızda 88 derece var olduğu için doğru cevabın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Hemen ikinci sorumuza geçiyorum. İkinci sorumuzda şöyle diyor. Bir çokgenin kenar uzunluklarının santimetre cinsinden değerleri ile oluşturulan kümeye salt küme denir. Mavi ve kırmızı çokgenlerin salt kümelerinin eleman sayıları sırasıyla 3 ve 2, kesişim kümesi bir elemanlıdır. Buna göre mavi çokgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Hemen şu mavi çokgene baktığımız zaman arkadaşlar bunun salt kümesinin eleman sayılarının 3 olabilmesi için bakın 12 var, 16 var. Dolayısıyla şu iki tane uzunluğun birbirine eşit olması gerekir. Çünkü 3 elemanlı olacak. O halde 12, 16 ve x olmalı elemanlarımız. Hemen yan taraftaki kırmızı üçgene baktığımızda kırmızı üçgende de 2 elemanlı olması gerekiyor. Bunun anlamı şu. Bunlara da y dersem ben, bunun elemanları da y ve 20 kök 2 olur. Şöyle düşündüğümüzde 12, 16, 20 kök 2 ortak bir elemanın olması gerekir. O da ancak x ve y olabilir. Yani x'in y'ye ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. Bakın y, y 20 kök 2 ikizkenar dik üçgenden y 20 olacaktır. Burası x olduğuna göre x de yine ne olmak zorunda? 20 olmak zorunda. O halde bu dörtgenin çevresi de 12, 16, 28, 40 daha 68 birim olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Hemen okuyorum sorumuzu. Dikdörtgen biçimindeki desenli kağıdın bir yüzü gri, diğer yüzü mavidir. Bu kağıdın kısa kenarları birbirine paralel kalacak şekilde kağıt önce soldan sağa doğru, sonra da aynı ucundan sağdan sola doğru katlanarak yeni bir dikdörtgen kağıt elde ediliyor. Ortadaki şekilde mavi bölgenin alanı gri bölgenin alanına eşittir. Ortadaki şekildeki gri bölgenin alanının en alttaki şekildeki gri bölgenin alanına oranı 3/7 olduğuna göre en üstteki desenli kağıdın uzunluğu kaç santimetredir? Evet arkadaşlar, ilk katlamada ortadaki şekilde mavi bölgenin alanı gri bölgenin alanına eşittir diyor. Yani şu uzunlukların birbirine ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. Ortadaki şekildeki gri bölgenin alanının en alttaki şekildeki gri bölgenin alanına oranı 3/7'dir diyor. Yani ben şuraya 3S dersem haliyle burası da 3S olacak. Aşağının da 7S olması gerekir. Bakın şuradaki katlamadan dolayı çift çizgi olduğuna göre şu uzunluk 4 santimetre ise burayı kapatabilmesi için 2 şöyle 2 de böyle dediğimizde buranın uzunluğunun 2 santimetre olması gerekir. 7S olacaktı bu gri bölgenin alanı. Şöyle düşünürseniz arkadaşlar şurası 3S. Bakın katladığımızda şu çizgi ile şu iki parçada birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Dolayısıyla bu tarafta 4S olmalı. 4S olduğu için de 2S 2S şeklinde ayırmalı. Bura 2S 3S olabilmesi için burası S. Buranın da yine S olması gerekir. S'e 2 birim uzunluğu düşüyor ise 7S'e de 14 birim uzunluğu olmalı deriz. Dolayısıyla 14 artı 4'ten toplam uzunluk 18 santimetre olarak bulunmuş olur. Evet, dördüncü sorumuzu okuyalım hemen arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda şöyle deniyor. Aslı Bilim Çocuk Dergisi'ndeki uzunluk ölçüleri yazısını okuyor ve Ayak ölçümü bilgisi dikkatini çekiyor. Abisini de yanına alarak gittiği parkta ayak ölçümü denemeleri yapıyor. Peki neymiş ayak ölçümü? Ona bir bakalım. Standart olmayan uzunluk ölçü birimleri ayak, karış, parmak, adım, kulaç gibi ölçme birimleri standart olmayan ölçü birimleridir. Çünkü kişiye göre değişir. Yani herkesin ayak uzunluğu, herkesin parmak uzunluğu, herkesin kulaç uzunluğu aynı değildir. Ayak baş parmağımız ile topuğumuz arasındaki mesafeye denir demiş. Yani şu iki nokta arası bir ayak olarak ifade edilmiş. Örneğin K ve L noktaları arasında bakın 1, 2, 3, 4, 5 ayak şeklinde ölçüm yapılır diyor. Tabii ki bu 5 ayak Aslı'nın 5 ayağı ile abisinin 5 ayağı aynı değil. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Aslı düz bir zeminde bulunduğu noktadan yönünü batıya çevirip 12 ayak ilerledikten sonra saat yönünde 132 derece dönüp 15 ayak daha ilerlediğinde kendisinin ilk hareketle başladığı noktadan kuzeybatı yönünde doğrusal olarak hareket eden abisi ile A noktasında karşılaşıyor. Aslı saat yönünde 132 derece dönmek yerine 156 derece dönüp yoluna devam etseydi abisinin başlangıç noktasından 16 ayak atarak ilerlediği B noktasına gelecekti. Buna göre abisi B noktasından A noktasına kaç ayak atarak ulaşmıştır demiş. Evet arkadaşlar, Aslı şu noktada bulunsun. Bu noktadan 12 ayak atacak. Ne tarafa doğru atacaktı? Düz bir zeminde bulunduğu noktadan yönünü batıya çevirip şöyle batıya doğru arkadaşlar 12 ayak attı. Şöyle bir noktaya geldi. Aslı'nın ayağına A diyelim. 12A olsun burası. Daha sonra bulunduğu noktadan 132 derece saat yönünde dönecek. Yani şöyle döndüğünde şöyle uzatırsam şuranın 132 derece olması gerekir. 132 derece döndükten sonra 15 ayak daha ilerliyor. Bakın şöyle 15 ayak ilerledi. Yine Aslı'nın ayağına A dediğimiz için bir ayağına 15 ayak şu noktaya geldi. Kendisinin ilk harekete başladığı noktadan kuzeybatı yönünde doğrusal olarak hareket eden abisi A noktasında karşılaşıyorlarmış. Yani bu şu noktadan gelen abisiyle buradaki A noktasında karşılaşmışlar. Şuradan da abisi gelmiş. Şuraya A noktası diyelim. Aslı saat yönünde 132 derece dönmek yerine 156 derece, yani şu açı 132 değil de 156 olsaydı şöyle bir şey olacaktı. Evet, 156. Bakın burası ne olacaktı o zaman arkadaşlar?
24 derece olacaktı. 180'e tamamlarsak bakın burası da 24 derece olacaktı. Yani bu ne olacak? Bir açıortay olacak. Şöyle devam ettirdiğimizde 156 derece dönüp yoluna devam etseydi abisinin başlangıç noktasından 16 ayak atarak ilerlediği B noktasına gelecek. Yani şuradaydı abisi. 16 ayak, ona da abisininkine de B diyelim. 16B şeklinde şu noktaya, yani B noktasına gelecekti. Buna göre abisi B noktasından A noktasına kaç ayak atarak gelmiştir? Şu mesafeyi soruyor bize. Neye göre soruyor tabii ki? Abisinin ayak adımına göre, yani B'ye bağlı olarak soruyor. Bakın burada açıortay var. Açıortayda şöyle bir sloganımız vardı. Kollar oranıdır yollar. Yani 12A'nın 15A'ya oranı eşittir 12A'nın yolu 16B bölü 15A'nın yolu da soru işareti. A'lar sadeleşti. 12 ile 16 sadeleşti. 3'e 4. 3 ile 15'i sadeleştirdik. 5. Dolayısıyla soru işareti de 20B olmalı. Yani B abisinin ayak adımı olduğuna göre doğru cevabımız 20 olmalıdır. Yani B şıkkı olur. Evet, güzel bir soru. Burada tabii şöyle düşünebilirsiniz. Burası 12, burası 15, burası 36 oldu gibi. O yüzden özellikle ayakları birbirinden farklı olduğunu ifade etmek için uzunluk olarak bunları bu şekilde AB olarak ifade etmiş oldum. Evet, hemen 5. sorumuzu okuyalım. Şöyle deniyor 5. sorumuzda. Renkleri dışında özdeş olan yeşil, mavi, beyaz düzgün altıgenlerin yan yana dizilmesiyle süslenen bir dikdörtgen oluşturuluyor. Yani şu büyük dikdörtgenden bahsediyor. Oluşturulan dikdörtgen ile aynı boyutlara sahip olan 20 özdeş dikdörtgenden meydana gelen şeffaf dikdörtgen biçimindeki kağıt parçasının iki dikdörtgenlik kısmı kesilip atılıyor. Yani şurada gördüğünüz şu iki dikdörtgen kısmı kesilip atılmış. Şeffaf dikdörtgen diğer dikdörtgen üzerine çakışacakları şekilde yerleştirildiğinde kesilmiş dikdörtgenlerin köşeleri altıgenlerin köşelerine denk gelmektedir. Buna göre şeffaf kağıdın kesilmiş halinin alanı şekilde görülen mavi bölgelerin alanları toplamının kaç katıdır? Hemen şöyle mavi bölgelerin bulunduğu şu şeklin içerisine bir bakalım. Bakın şu parça şu parçayla birbirine eşit olduğu için burada bir tane mavi var. Bir de burada var. Yani toplam bunun içerisinde 1,5 mavi var arkadaşlar. 1,5 altıgen mavilerin toplamı.
Şimdi dikkat edin, bu küçük dikdörtgenlerde ne var? Kaç tane altıgen var? İşte 1,5 mavi var. Bakın şu yeşil var. 2,5. Burada da bir yarım var. 3. Şu ikisi de birbirini tamamlıyor. Dolayısıyla her bu küçük dikdörtgenin içerisinde 4 tane altıgen var. O halde toplamda 4 tane altıgen çarpı, arkadaşlar bizim burada 2 tanesi çıkartıldığına göre ifade edildi. 18 tane özdeş dikdörtgenimiz var. Bölü, peki içerisinde kaç tane maviden var? Bir mavi 1,5 altıgene eşitti. Yani 3 bölü 2 A'ya eşitti. Buradan işlemi yapalım. Bakın A'lar sadeleşti. 3 ile 18 sadeleşti. 6, 6 kere 4 24. 2'yi de yukarıya aldık. 48 oldu. Yani doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır. Evet, hemen devam ediyorum. 6. sorumuza bakalım. 6. sorumuzda şöyle deniyor. Üst tabanı kırmızı, alt tabanı mavi, diğer kenarları yeşil ve turuncu renkli bir yamuk, yeşil kenarı iki eşit parçaya ayrılan turuncu kenar ile 60 derecelik açı yapan doğrusal bir çizgi boyunca kesilerek iki parçaya ayrılıyor. Bu iki parça bir cetvel ile siyah ve turuncu kenarları cetvele paralel olacak şekilde yukarıda gösterildiği gibi ölçülüyor. Buna göre yamuğun alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar biz yamuğu isterseniz şöyle bir güzelce çizelim. Önce bakın şurada bir mavi alt taraf olsun. Şöyle kırmızı üst tabanımız olsun. Evet, şöyle ayaklardan biri yeşil, diğeri de turuncu olacak şekilde yamuğu buraya çizelim. Bakın arkadaşlar, turuncu uzunluğun 8 santimetre olduğunu görüyoruz. Getirelim ona hemen 8 santimetreyi yazalım. Burası 8 santimetre olacaktı. Siyah uzunluğumuz, yani şu yeşili tam ortadan ikiye bölen doğru parçası. Öncelikle onu da çizelim. Bunun 12 olduğunu söylüyoruz. Ve tam ortadan iki eşit parçaya böldü. Daha sonra diyor ki dikkat ederseniz burada ilk başlangıçta bir de eşit iki parçaya ayıran turuncu kenar ile 60 derecelik açı yapıyor. Yani siyahla turuncu arasında 60 derecelik bir açı var. Yani şu açımızın ölçüsü 60 derece. Evet, bu bir yamuk olduğuna göre yamukta ayaklardan birinin orta noktasından karşıya çizdiğiniz dikme ile o indiği ayağın çarpımı yamuğun alanını veriyordu bize. Bunu hatırlamamız gerekiyor. Bu söylediğimiz yalnızca orta nokta olduğu zaman geçerli. Ayaklardan birinin orta noktasından, tekrar ediyorum, karşı ayağa çizdiğiniz dikme ile o dik indiği ayağın çarpımı yamuğun alanını veriyor. Yani buradaki yeşil ayağın tam ortasından turuncu ayağa çizdiğiniz bu dikme 90'ın karşısı 12, 30'un karşısı 6. Demek ki burası da 6 kök 3.
Bu dikme ile yani 6 kök 3 ile dik indiği turuncu ayak, o da 8. İkisinin çarpımı bize bu yamuğun alanını verir. O da 48 karekök 3 olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Pekala, devam edelim. 7. sorumuza bakalım. Sarı eşkenar üçgen ile kenar uzunlukları 6 cm ve 12 cm olan kahverengi üçgen birer köşeleri ve kenarları üst üste gelecek biçimde yerleştirilerek aşağıdaki şekil oluşturulmuştur. Sarı üçgenin bir köşesinden kahverengi üçgenin kenarına mavi doğru parçası çizilerek iki eş açı elde edilmektedir. Sarı üçgenin alanı 16 cm kare olduğuna göre mavi doğru parçasının uzunluğu kaç santimetre olur? Arkadaşlar bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna A dersek alan hatırlanacağı üzere A kare kök 3 bölü 4 formülü ile hesaplanabiliyordu. O halde A kare kök 3 bölü 4 16 kök 3'e eşit olur. A kare 4 çarpı 16 64. O halde A eşittir 8 olmalı. Eşkenar olduğuna göre şu uzunluğumuz 8 birim olacak. Bakın burada birbirine eşit olarak verilmiş iki açımız var. Bunlara alfa alfa diyelim. Şu açımızın ölçüsüne beta dersek bu açımız hem şu küçük üçgende mavi çizgiyle ayrılmış küçük üçgende hem de büyük üçgende var. Dolayısıyla bu durumda üçüncü açılara teta dersem alfa beta teta, bakın şu açımızın ölçüsü ne olmak zorunda? Teta olmak zorunda. O halde burada gördüğümüz bu iki üçgen birbirine benzer. Teta'nın karşısında küçükte 8 var, büyükte 12 var. Eşittir. Beta'nın karşısında buraya da x diyelim ki bize orası soruluyor. Yine beta'nın karşısında 6 var. X bölü 6. Sadeleştirdik 2, sadeleştirdik 4. O halde x eşittir 4 olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olur. Arkadaşlar 8. sorumuza bakalım. Şöyle deniyor. Bir sokak performans sanatçısı dörtgen biçimindeki camlar üzerine resimler çizmektedir. Sanatçı ikizkenar dik üçgen şeklinde tasarladığı boyutları farklı iki kelebek kanadını dik açılara ait köşeler üst üste gelecek biçimde cam üzerine çizmektedir. Dörtgen biçimindeki camın bir kenar uzunluğu 6 kök 2 cm ve kanatların birbiriyle yaptığı açılardan biri 45 derece olduğuna göre camın alanı kaçtır? Hemen şöyle, bunlar ikizkenar dik üçgen biçimde dediğine göre arkadaşlar bakın burası 45, şu açımız 90 derece, yine bu açımız da 90 derece. Şuralarında 45'er olduğunu biliyoruz. 45 çünkü bunların birer ikizkenar dik üçgen olduğunu söylüyor. Bakın buraya A diyelim. Bunlara da B kök 2 diyelim.
Şurada yine A olsun. 45, 90, 90, 180. Dolayısıyla şuraya da 135 derece kalmalı. Kenarlar birbirine eşit ve bu kenarlar arasındaki açıların sinüsleri eşit olduğuna göre buradaki bu üçgen ile alt taraftaki üçgenin alanları birbirine eşittir. Dolayısıyla bunun alanını yazabilirim ben. Hemen herhangi birisinin S diyelim mesela. 1 bölü 2 A çarpı B kök 2 çarpı sinüs 45 ya da sinüs 135 fark etmez. İkisi de 1 bölü kök 2'ye eşit. Kök 2'ler sadeleşti. Buradan S dediğimiz AB bölü 2, 2S dediğimizde de AB'ye eşit olduğunu söyleriz. Bu elimizde bulunsun. Bakın şu taraftaki ikizkenar dik üçgenin alanının A kare bölü 2 olduğunu, bu taraftaki ikizkenar dik üçgenin alanında çarptığımızda B kare olduğunu söyleyebiliriz. İsteyenler kosinüs teoremi yazabilirler şurada. İsterseniz de arkadaşlar şöyle uzattığınız zaman bakın ne olacak? Şurası 45 derece. O zaman devam ettiğinde 45, 45, 90'dan buraya dik gitmek zorunda. Burası B kök 2 ise burası B, burası da B olmalı. Neden birine A, birine B kök 2 dediğimi bundan anlamış olacaksınız. Bakın burası A artı B oldu. Burası B oldu. Hipotenüs de 6 kök 2 oldu. O halde A artı B'nin karesi artı B kare eşittir 72. Bunu açarsanız A kare artı B kare artı 2AB olur. Yani A kare artı B kare, 1 B kare de burada var. 2B kare artı 2AB eşittir 70. Peki bizden istenen toplam alan ne? Dikkat edin. A kare bölü 2 artı, yani şurası A kare bölü 2 artı B kare artı AB. Bu isteniyor bizden. Dikkatli baktığınız zaman şu ifadeyi 2'ye böldüğünüzde A kare bölü 2 olur, B kare olur, AB olur. 72 bölü 2 dediğimizde de 36 olur. Yani şu bulduğumuz ifadenin yarısıdır bizden istenen alan. O halde doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Evet, güzel denilebilecek bir soru. Biraz işlem gerektiriyor ama doğru yoldan gittiğinizde işin içerisinden rahatlıkla çıkabilirsiniz. Evet, hemen 9. sorumuza bakalım. Bir katı cisim sorusu şöyle deniyor. Özdeş küp şeklindeki 5 tane buz kare dik prizma biçimindeki karton bardak içerisine aşağıda gösterildiği gibi yerleştiriliyor. Bu yerleştirmede zemine yerleştirilen iki buz yan yana tam olarak sığarken dikey olarak yerleştirilen buzlardan en üsttekinin bir kısmı dışarıda kalıyor.
Buzların oluşturduğu yapının yüksekliği 24 cm olduğuna göre buzlar bardak içerisinde tamamen eridiğinde bardak içerisindeki suyun yüksekliği kaç santimetre olur? Arkadaşlar şu bardağın içerisine tabana yerleştirilmiş ve tabanı kare olduğuna göre şunu bir tepeden baktığımızda şöyle görmemiz gerekir. Yani taban şu şekilde olmalı. Çünkü yan taraftan baktığımızda bakın iki tane var. Burası 4 tane buz kalıbından oluştuğuna göre bu buz küplerinin her bir tanesinin bir ayrıtı 6 olacak. 6, 6, 6, 6 şeklinde. Yani bu bardağın tabanı 12'ye 12 şeklinde bir kare olacak. Dolayısıyla bardağın içerisinde bu buzlar eridiğinde ne kadarlık bir hacim kaplar onu bulacağız. O halde taban alan yani 12 çarpı 12 çarpı yükseklik bilmiyoruz ne olacağını eşittir buzların hacmi. Yani 5 tane A küp, 5 tane A küp de A6 olduğuna göre 6 çarpı 6 çarpı 6 olmalı. Hemen işlemimizi yapalım. 12 sadeleştirdik. 3, bunu da sadeleştirdik. 4, 4 ile de 6'yı sadeleştirdik. Bakın 2, 3. Dolayısıyla h eşittir 15 bölü 2 yani 7,5 olmalıdır. O halde doğru seçeneğimiz C şıkkı olur. Arkadaşlar denemenin 40. sorusu geometride sonuncu soru. Bizim buradaki 10. sorumuzda şöyle deniyor. Boyutları A, B ve C birim olan dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı 2A çarpı B, A çarpı C artı B çarpı C formülüyle hesaplanmaktadır. Biliyorsunuz ÖSYM'de bu tür ufak formülleri bize veriyor ama bu formüller sadece sorunun çözülmesi için illaki bize yetmeyecek bir takım bilgilere de ihtiyacımız var. O yüzden kesinlikle geometri çalışmadan ben buradaki bilgileri kullanarak soruyu çözerim diye bir gaflete düşmemek gerekir. Dikdörtgenler prizması biçimindeki odun otomatik zımpara makinesi ile zımparalanarak şekillendirilecektir. Odunun 3 farklı yüzeyi bu makine ile 1, 2 ve 3 cm yüksekliğinde zımparalandığında odun küp haline gelecektir. Odunun başlangıçtaki halinin yüzey alanı 214 cm² olduğuna göre küp halinin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar küpün bir ayrıtının A olduğunu düşünelim. Yani zımparalandıktan sonraki hali. Dolayısıyla A artı 1, A artı 2 ve A artı 3 olmalıdır dikdörtgenler prizmasının ayrıtları. O halde yüzey alanı ikişer tane A artı 1 çarpı A artı 2 artı A artı 1 çarpı A artı 3 artı A artı 2 çarpı A artı 3.
Bu da kaça eşit olmalı arkadaşlar? 214'e eşit olmalı. 2'ye böldüğümüz zaman bakın çarparsak a kare artı 3a artı 2 artı a artı 1 ile a artı 3 çarpalım. A kare 3 1 4a artı 3 a kare 4a artı 3 artı a artı 2 ile de a artı 3'ü çarpalım. A kare artı 5a artı 6 eşittir 107 olmalı. Ne var burada arkadaşlar? 3 tane a kare var. Artı 3a, 4a daha 7a, 5a daha 12a eşittir 107 eksi 3, 2 daha 5, 6 daha 11. Evet, 3a parantezinde burası da ne olacak arkadaşlar? A artı 4 olmalı. 107 eksi 11 de 96. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde A çarpı A artı 4 32 olarak bulunur. Ve aralarında 4 fark olan ve çarpımları 32 olan iki sayı arıyoruz. Bunların 4 ile 8 olduğunu çok rahatlıkla görebiliriz. O halde A 4 olmalı. Küpün yüzey alanını istiyor bizden. Biliyorsunuz 6 tane yüzeyi var. 6 tane A kare bizi sonuca ulaştırır. Yani 6 çarpı 16 bizden istenen cevap da arkadaşlar 96 olur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Evet kıymetli gençler, bu videomuzda 3D yayınlarının hazırladığı Türkiye geneli sınavının geometri sorularını çözmeye çalıştık. İlk birkaç denemesini 3D TYT olarak yapıyor. Dolayısıyla AYT'si olmadı bu sınavın. Ama bundan sonraki birkaç deneme sonra hem TYT hem AYT şeklinde sınavı YKS olarak yapıyorlar. Ciddi anlamda bir öğrenci katılıyor. Ümit ediyorum ki faydası olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.